Uzun bir aradan sonra arkadaşlar bir seviye köy serimizin beşinci bölümü ile karşınızdayız. Evet, bu bölümde belediye binasını altıncı seviyeye geçişini gerçekleştireceğiz. Daha doğrusu geçişi yaptık. Belediye binamız gördüğünüz gibi ekranda altı seviyeye ulaşmış oldu. Burada güçlendirmelerimiz var. Onları e, kullanacağız. E, burada şef seninle konuşmak isteyen biri var diyor. Buradaki her şeyi niye bu kadar küçük diye. Buraları bir geçelim abi. E, burada bize e, başkenti tanıtıyor. Başkent açıldı bildiğiniz gibi. Belediye altıda başkent yapabiliyoruz vesaire. E, tamam, okey. Burayı şöyle bir geçelim hızlıca. Şimdi geliyoruz. Ee, şöyle bir altınımızı falan toparlayalım. Belediye binası altıyı an itibariyle geçtik arkadaşlar ve e, altıda yeni açılan e, birimlerimize şöyle bir göz atacak olursak nelerimiz varmış neler. İki tane e, madenimiz var. İksir toplayıcı, altın madeni. Onun dışında yirmi beş duvar, bir tane havan, hava savunması, büyücü kulesi ve hava patlatıcı yeni olarak eklenmiş durumda. Tuzaklarımızı al al alarak şöyle bir başlayalım ee, ilk etapta. Şöyle bir tane de dev bombamız gelmiş. Dev bombayı da şöyle şuraya koyalım şimdilik. Şimdi geliyoruz, bakıyoruz ee, alınacak başka neler var. Burada iksir toplayıcı var. İksir toplayıcıyı alıyorum. Sonrasında altın madenini şöyle bir alalım. Ee, sonrasında bakıyorum başka bir şey alabilir miyiz? Şuradan duvarları bir alalım şöyle. Bir seviye yeni duvarlar. Şöyle duvarları da hızlıca bir diziyorum. Tamamdır. Şuradaki duvarı şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bir tane daha bakacağım. Savunma olarak e, diğerlerinin süresi uzun. Şimdi üç inşaatçımızın üçü de e, mevcut. İlk olarak e, altınımız var. İksirimiz var. Şimdi iksire ilk olarak şöyle bir laboratuvarı basacağım arkadaşlar. Şöyle laboratuvarı dört saate yükseltmeye verelim. Sonrasında birkaç tane savaş yapıp burada yeni açtığımız duvarları hemen e, yükseltmeye, yükseltmeye çalışacağız. E, savaşlara geçmeden önce sizlerden, geçmeden önce sizlerden ricam like atmayı, özellikle abone olmayı unutmazsanız çok çok iyi olur diyelim. Ve yavaştan bir tane savaş yapalım, ganimetimizi dolduralım ve e, hemen duvarları basımını gerçekleştirelim. Hadi bakalım. Şimdi geliyoruz. üç yüz bin ganimetli bir e, köy buldum. Buraya bir saldıralım şöyle. E, belediye binası altı bu arada. Şurada iki tane yıldırımımızı kullanarak başlayabiliriz. Şöyle balonları atacağım e, arkadaşlar. Hızlıca balonları atıp hemen e, üçlemeye çalışalım burayı.
Güzel. Balonlar e, köyün dört bir tarafına atmış oldum. Onlar e, indirecektir her şeyi. Burayı şöyle hızlıca bir üçlemiş olacağız. E, Klan kalesini kullanmaya gerek yok. Diğer savaşımızda duruma göre kullanırız. Burayı hemen bir alalım. Sonrasında devam ediyoruz. Şimdi otuz ikide kupa aldık bu arada. Ee, ve dört x bonusumuzdan sekiz yüz binde altınımız e, hazinemize yerleşmiş oldu. Gayet iyi. Burada ödüllerimizi de tamamladık. Altınlarımız var. Şimdi gelelim yükseltmeye. Şuradaki yeni açtığımız duvarları şöyle bir hemen üç seviyeye basalım hepsini. Hatta şöyle dört seviyeye de basmak istiyorum. Gayet iyi. Ondan sonra bir gelelim hazineye. Hazineden e, topluyorum altınımızı. Neredeyse maxladık ganimetimizi. Tekrar şöyle bir bu sefer iksirle basacağım. İksirimiz bayağı çoğaldı çünkü. Şöyle hepsini beş seviyeye yükseltelim ve şu an duvarlarımızı eşitlemiş durumdayız. E, sonrasına geliyorum. Altınla ise buradaki duvarların hepsini altıncı seviyesine yükseltmiş oldum. Ganimetimiz var mı daha? Varmış. E, iksirimiz var. İksirimizi ise e, şuradan duvarlarımızı da bir altıncı seviyeye şuradakileri basalım. Sonrasında şurayı basabiliyoruz mu? Burayı da basıyoruz. Gayet iyi. Bu bölümde beşinci bölümde duvarların hepsini altıncı seviyeye basmış olacağız büyük ihtimal. Şimdi ordumuz hazır. Ee, ordumuz hazır. Klan kalesi dolu. Hemen bir savaş yapalım yine. Ganimeti bir fullleyelim bakalım. üç yüz bin ganimeti olan yine bir otuz iki kupalı bir belediye binası altı buldum arkadaşlar. Buraya hemen bir saldırı yapacağız. Ee, iki tane hava savunması var. Biraz zor bir düzen açıkçası. Ee, şimdi neler yapabiliriz bir bakacak olursak. Şuraya iki tane yıldırımımızı bir kullanalım abi. Sonrasında iki tane balon şuradan. Şuradan balonları şöyle bir atalım. Sonrasında şuralardan balonları bırakıp şuradan e, klan kalesini atabiliriz. Güzel. Balonlar e, hava savunmalarını, büyücü, büyücü kulesini temizledi. Birçok balonumuz var zaten. Burayı da hemen üçlemiş olacağız. Şöyle okçuları da temizlik için atalım sağdan soldan. Büyücüleri de şöyle bırakalım. Güzel. Burayı hemen üçleyelim. Sonrasında duvar yükseltmemize devam edelim hemen.
Evet, şimdi geliyoruz. Ee, yedi yüz bine yakın ganimetimiz oldu altın. yedi yüz bin altınımızı şimdi şuradaki duvarları bir yükseltelim. üç yüz otuz bin, e, şuradaki duvarları da şöyle bir basıyorum. Sonrasında şuradaki duvarları iksirle basalım. İksirle basıyorum. Ee, içerideki duvarlar kaldı sadece. Onları da birazdan şöyle basalım. Şuradakileri de basıyorum. üç yüz bin iksire. Onun haricinde geliyorum ödüller kısmından şuradan iksirimizi, altınımızı bir toparlayalım arkadaşlar. Güzel, beş yüz bin altınımız, altınımız oldu şu anda. Şuradaki duvarları da bir yükseltelim. Şuraları da şöyle bastıktan sonrasında şurayı da basalım orada. İçerideki duvarlar kaldı. Şöyle bir bakalım yetecek mi paramız. Ee, şurayı iksirle basıyorum. Ee, altın yetmedi buraya. Şuraya altın, buraya da yetmedi. Bir tane daha savaş yapmamız lazım o zaman. Bir tane daha savaş yapalım hemen. Ee, duvarlarımızı o savaştan sonra maxlamaya çalışalım. Maxlayalım daha doğrusu. Hadi bakalım. Saldıralım hemen. Ee, biraz zorlu bir köy ama üçleriz burayı da. Şimdi şuraya yıldırımları bir atalım abi. Şuraya birkaç tane balon bırakıp şöyle üç tane balon. Arkasına şöyle balonları atıyorum. Şuraya da birkaç tane balon atıp klan kalesinde oradan atalım. Oğlum bu ne lan? Balonlar hemen eridi. Bu işte bir terslik var. Vallahi balonlar çatır çatır döküldü ha. Neyse, ganimeti alıp çıkalım en azından. Üçleyemeyeceğiz. Çünkü çok sağlam köymüş. İki seviye balonlarla da düşmedi tabii ki. Ee, neyse ganimetini bir alalım en azından. Şimdi şöyle bir eve dön dedim ve ganimetimizin e, üç yüz bin e, tamamladık. Şöyle bir duvarları basalım altına, şurayı bastım abi. Şuradan da iksire tamamlayalım şu iki duvarı. Son olarak burası kaldı. Burayı da şöyle iksirle basıyorum ve bu bölümde duvarları altıncı seviyeye hepsini maxlamış oluyoruz. Gayet iyi. Onun dışında bölümü tamamlan, tamamlamadan önce, bu bölümü sonlandırmadan önce iki tane işçimizi de şöyle bir e, yeni açılan e, savunmaları alarak tamamlamak istiyorum. Burada ilk olarak Büyücü Kulesi'ni şöyle bir alalım abi.
Sonrasında ise geleceğim, e, süresi uzun olan havan var, üç saat. Şöyle havanı da alalım bir. E, bu ikisini de almış olalım. Diğer bölüme kadar bunlar da yükselmiş olurlar. Evet, bu bölüm e, bu kadar diyelim. beşinci bölümün sonuna geliyoruz. Bir seviye köy serimizde. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ihmal etmeyin. Onun dışında abone olarak da destek olabilirsiniz bizlere. E, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.